Beşiktaş'ta kamp dönemi sona ererken verilen sözler boşa çıkacak gibi duruyor. Sergen Yalçın'ın raporu, yönetimin önerileri ve takımdaki ayrılıklar derken siyah beyazlılar transferde kilitlenmiş durumda. Sergen Yalçın ile yönetim arasında transfer listesi kavgası her geçen gün büyüyor. Yalçın'ın kadro kalitesini artırmak için 4-5 yeni transfer talep ediyor. Şu ana kadar imza aşamasına gelen herhangi bir ismin olmaması camiada endişe yaratıyor. Yönetimin istedikleri kabul edilse, en büyük kriz, isimler üzerindeki uzlaşmazlık. Yönetim, maliyeti uygun ve kulübün bütçesini sarsmayacak isimleri masaya koyarken, Sergen Yalçın'ın menajer önerilerini reddediyor. Yalçın'ın istediği oyuncuların maliyetlerinin yüksek olması, yönetimi geri adım attırıyor. Kulislerde konuşulanlara göre eğer Sergen Yalçın yönetimin listesini kabul etseydi, şimdiye kadar 3 ila 4 oyuncu çoktan kampa katılmış olacaktı. Salih Özcan en ciddi görüşülen isim, Beşiktaş'ın en somut girişimi Salih Özcan için oldu. Siyah beyazlılar Salih ile bir görüşme gerçekleştirdi. Bonservis sorununu kendisinin çözmesini istedi. Dortmund'un bu konuda Salih'e kolaylık sağlayacağı iddia edilse de henüz resmi bir imza yok. Beşiktaş ile Dortmund arasında da bir görüşme olmadı. 2 ila 3 aydır çalışılıyor ama. Asbaşkan Murat Kılıç kamp bitmeden takviyelerin geleceğini açıklamış, sportif direktör Serkan Reçber ise taraftara bize güvenin mesajı vermişti. Ancak gelinen noktada, stoper, sol bek ve kaleci transferlerinde resmi bir adım yok. Yalçın'ın 2 ila 3 aydır çalışıyoruz demesine rağmen yeni bir transferin kampa yetişme ihtimali hemen hemen yok.